Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Fenerbahçe'nin gündeminden bahsedeceğim. Fenerbahçe'nin gündeminde pek çok konu var ama iki tane konu var ki onlar çok değerli. Onları vurgulamaya çalışacağız. O konuda topladığım bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle abone olup kanalıma destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. İki konu demiştim var çok merak edilen. Bunlardan bir tanesi Sayın Başkan Ali Koç yeni dönemde devam edecek mi sorusu. Birincisi bu. Yani yeniden aday olup Fenerbahçe'de göreve devam edecek mi sorusu var. İkincisi de son günlerin en çok konuşulan konularından biri. Alman milli takımının teknik direktörü, eski Fenerbahçe'nin eski teknik direktörü Löw Fenerbahçe'nin başına geçecek mi? İki tane çok önemli konu var. E, tabii ki Beşiktaş maçına yönelik olarak konuşacağız. Onunla ilgili zamanımız önümüzde var ama şimdilik bu iki konuyu, çok merak edilen konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü sizler de e, sorular, sorularınızla ve değerlendirmelerinizle bu konuya çok önem verdiğinizi, en azından bu konudaki gelişmeleri merak ettiğinizi anlıyorum. Onun için de bu konuda size biraz bilgi paylaşımı yapmak istiyorum. E, tabii ki Beşiktaş maçı pek çok şeyi değiştirebilir. Fenerbahçe'nin Beşiktaş maçını kazanması halinde lig yeniden başlayacak bir duruma gelebilir. Ama bir olumsuzluk halinde de Fenerbahçe'nin yeni bir pozisyon alma zorunluluğu oluşacaktır diye düşünüyorum. Tabii bu yeni pozisyonda Erol Bulut'un Erol Bulut'la vedalaşma ve bir süreyi farklı bir şekilde geçirme gibi seçeneklerden bahsedebiliriz doğal olarak. Ancak biz şimdi E, o maçla ilgili gelişmeleri bir kenara bırakarak genel duruma bir bakmak istiyoruz. İki tane önemli konumuz vardı. Bir tanesi Sayın Ali Koç'un e, kongrede aday olup devam edip etmeyeceği konusunda. Bir kere e, şöyle söylememiz lazım. E, Sayın Ali Koç gelirken şu cümleyi söylemişti. Dedi ki e, ben iki dönem istiyorum Fenerbahçe Genel Kurulu'ndan. E, iki dönem istiyorum. E, bu iki dönem sonunda hem maddi olarak kulübü iyi bir noktaya getirmek hem de şampiyonluklar, kupalar kazanmak istiyorum demişti. Ve o günü hatırlayanlar bilecek, Fenerbahçe'nin uzun yıllar başında bulunan Aziz Yıldırım dört bin altı yüz kırk dört oy alırken tam on altı bin doksan iki oyla, yani ezici bir çoğunlukla da Fenerbahçe Kulübü Başkanı seçilmişti ki o günlerde oy sayısı yirmi beş binler civarındayken müthiş bir oy potansiyeli oluşturmuştu. Ya da daha doğrusu E, o civarda bir e, oy veren, yirmi bin civarında bir oy veren varken. Şimdi bugün Fenerbahçe'nin bir kere önce ona işaret edelim. E, kongre üyesi sayısı kırk üç bini geçti. Onu bir kere söylememiz gerekiyor. Yani çok daha fazla sayıda e, Kongre üyesi oy kullanacak. Zaten başka bir hedefi de var Sayın Ali Koç'un. seksen binin üzerinde e, oy potansiyeli oluşturmak istiyor. Daha doğrusu kongre üyesi oluşturmak istiyor. Fenerbahçe'nin daha geniş bir kitleye açılmasını isteyen bir özelliği olduğunu söyleyelim. Tabii e, Ali Koç'un başka e, düşünceleri de var. Bunları da sizlerle paylaşalım. E, bu e, yeni dönemle ilgili farklı düşüncelerinden bir tanesi şu. Bu dönemde televizyonun, yani Fenerbahçe televizyonunun, tesislerinin, e, gazetesinin, her şeyin e, aday olacaklara açılmasını ve e, adil bir yarış süreci oluşmasını istiyor Sayın Ali Koç. Şimdi bunlardan ne çıkartacaksınız derseniz çıkartacağımız sonuç şu. E, Ali Koç aday olmak isteyenlere tırnak içerisinde hodri meydan, gelin aday olun, yarışalım e, diyor. Şimdi yarışalım dedim dikkat ederseniz, çünkü ben Ali Koç'un e, yeni dönemde aday olacağını düşünenlerdenim. E, ve bu aldığım istihbaratlar da Fenerbahçe Kulübü'ne yakın e, çevrelerden aldığım istihbaratlar da bu doğrultuda. E, şöyle bir e, tez de var, yani onunla ilgili olarak Koç ailesi genellikle başladığı hiçbir işte başarısızlık diyebileceğimiz bir olumsuzlukla görevden ayrılmıyor ya da görevi bırakmıyor. Böyle bir temel özellikleri var. Böyle bir hani tırnak içinde inatçılıkları var ve başarıya kadar da devam etmek istiyor. Tüm bu veriler bize neyi çıkartıyor, neyi, nereye getiriyor bizi? Ali Koç'un e, ikinci dönem için Fenerbahçe kongre üyelerinden destek isteyeceği, oy isteyeceği gerçeğini karşımıza çıkarıyor. Aday çıkar mı? Yani çıkabilir. Yani çünkü sonuç itibariyle bu büyük camiaların en temel özelliklerinden birinin bu olduğunu vurgulamamız lazım. Şimdi e, Ali Koç'la ilgili kanaatimizi söyledik. Yani Ali Koç devam edecek mi sorusunun yanıtı evet, devam edecek şeklinde ve e, kongrede aday olacak. Hatta bütün adaylara da kulübün bütün olanaklarını açacak. Buyurun gelin, geçmişte benim yaşadığım sorunları yaşamadan burada aday olabilirsiniz. Adaylığınızı her türlü platformda ifade edebilirsiniz diyecek. Ben muhtemelen Ali Koç'un adaylığıyla beraber başkanlığının devam edeceğini düşünenlerdenim. Bu benim kendi kanaatim. Şimdi gelelim ikinci noktaya. Çok fazla gündeme geldiği için konuşuyoruz. Tabii ki Beşiktaş maçının kazanılması halinde Fenerbahçe'nin yarıştaki iddiası devam edecek. Ancak genel olarak Fenerbahçe camiasında, yönetim kurulunda şöyle bir kanaat oluştu. Ya biz galiba yerli hocalarla bu işi götürmekte zorlanıyoruz. Erol Bulut da bu yükün altında E, tırnak içinde söyleyeyim yine e, biraz ezildi. E, bu ağır yükü kaldıramadı. Onun için biz bir yabancı hoca düşünmeliyiz düşüncesi ön plana çıktı. Ve bu noktada da Almanya milli takımından ayrılmayı kesinleştiren ve Avrupa Şampiyonası sonrası ayrılacak olan e, Löw ismi, Joachim Löw ismi çok e, öne çıktı. E, çünkü Löw'ün sürekli Fenerbahçe'nin içinde olması, Mesut Özil'le olan ilişkisi gibi birçok parametre yan yana konulduğunda Löw'ün Fenerbahçe'ye sıcak baktığı, hatta zaman zaman oyuncu transferlerinde, e, görüş alışverişlerinde de bulunduğu gerçeğini söyleyebiliriz. Şimdi tabii eğer Erol Bulut'la yollar işte sezon bitmeden ayrılırsa ne olacak sorusu var. Tabii bununla ilgili iki tane önemli konu var. Bir tanesi e, Tayfun Korkut ismini ön plana yazanlar var. Yani Tayfun Korkut gelecek, sonra da Löw arkasından gelecek. Ben e, bu noktaya çok katılan e, bir yorumcu değilim. Çünkü Tayfun Korkut Bundesliga'da önemli takımları çalıştıran bir teknik direktör olduğu için yani Löw gelsin ben de altında çalışayım diyeceğini düşünmüyorum. Ha bu tabii ki yani olmaz diye bir şey yok. Ee, ama ben başka bir formülün daha, eğer Löw gelecekse başka bir formülün daha doğru olacağını inananlardanım. Onu söylemeye çalışayım. Ee, İsmail Kartal'la, Fenerbahçe'de teknik direktörlük yapan İsmail Kartal'la Löw arasında çok sıcak bir ilişki var. Hatta görüş alışverişleri çok sık devam ediyor, sohbetleri devam ediyor, telefon konuşmaları devam ediyor. Dolayısıyla Ee, yani mesela İsmail Kartal transfer yaparken ondan görüş alıyordu. Yani çalıştığı takımlarda işte Rize'de, Konya'da vesaire. E, dolayısıyla aralarında çok e, sıcak bir ilişkinin olduğunu söyleyebiliriz. Bu sıcak ilişki e, aslında eğer e, bir olumsuzluk olursa İsmail Kartal'ın başa gelip bekleyerek Löw'ün gelmesini sağlayabilir. E, bu formül akla daha kolay ve yakın gelen bir formül, öyle söyleyebiliriz. Peki şu da düşünülebilir. Peki acaba İsmail Kartal bu formülü kabul eder mi? Ya Fenerbahçe'de e, ikinci adam olarak çalıştığı önemli dönemler, önemli bölümler oldu. Ya Fenerbahçe'de görev sana bu şekilde tevdi edilecek denirse İsmail Kartal da ben bundan e, kaçınacağını, yüksüneceğini düşünmüyorum açıkçası. Çünkü İsmail Kartal'ın daha farklı bir Fenerbahçe bağı olduğunu vurgulayabiliriz. Peki şimdi buraya kadar Löw İsmail Kartal ikilisiyle olabilir. Ee, tabii Löw'ün Alman milli takımını bırakacağı kesin ama Fenerbahçe'nin teklifini e, kabul etmesi, sıcak bakması gibi konular da e, ön planda. E, şimdi benim görüşümü sorabilirsiniz. Bir Löw e, gerçeği E, acaba Fenerbahçe'de başarıyı getirir mi? Tabii ki Löw'ün e, Alman milli takımında yaptıkları son dönem hariç çok önemli. E, dolayısıyla hani Löw'ün teknik direktörlük becerisi ve deneyimi konusunda fazla bir şey söyleyemem. Ama burada bir çekincemi sizlerle paylaşmak durumundayım. E, evet, Löw çok deneyimli ama çok uzun yıllardır Alman milli takımında çalışıyor. Alman milli takımında çalışması dezavantaj değil, şu manada söylüyorum. Yani Almanya'da değil başka bir ülkede de olsa fark etmeyecekti. Çünkü şöyle bir gerçek var. E, milli takım teknik direktörlüğüyle kulüp teknik direktörlüğü arasında ciddi bir e, ayrım var. Çünkü e, işte senede on on iki maç oynuyorsunuz diyelim. E, o ona göre bir e, hazırlık ve planlama yapıyorsunuz milli takımdaysanız. Ama bir kulüpteyseniz senede elli maçlık bir e, efor sarf etmeniz gerekiyor. Bir enerji sarf et, sarf etmeniz gerekiyor ve uzun zamandır e, Löw bu noktadan uzakta. Dolayısıyla bu konunun biraz e, Löw açısından olumsuz olduğunu söyleyebilirim. Ama tabii o eğer e, teknik direktör olarak ben hayır e, böyle bir şey yapmak istiyorum, yeniden o heyecanı yaşamak istiyorum derse benim e, ona söyleyeceğim bir şey yok. Ama ben kişisel olarak söylüyorum, Löw tercihi de bir soru işaretidir. Ancak eğer yanında bir Löw İsmail Kartal e, şeklinde bir buluşma gerçekleşirse o zaman farklı bir konudan bahsedebiliriz. E, bir başka önemli noktayı daha da paylaşmam lazım. Tabii ki Löw çok öne çıktığı için Löw konusunu, Joachim Löw konusunu gündeme getirdik ama Fenerbahçe yönetimi ve sportif direktör Emre Belözoğlu'nun genel kanaatinin e, bir sonraki sezon için e, bu sene şampiyon olunur olunmaz, e, Şampiyonlar Ligi vizesi alınır alınmaz onları bilmiyoruz ama bir sonraki sene için e, Löw olmazsa da bir yabancı teknik direktöre E, takımı emanet etme düşüncesi söz konusu. E, bu manada işte hatta şunları da söyleyebiliriz. Ya işte Bjelica ile biz e, bir yakın temasa geçmiştik ve neredeyse oluyordu. Galiba orada hata yaptık diyenler de var. E, ama tabii e, hatayı yaptığınızı anlayabilmeniz için bir deneyim yapmanız lazım. O manada e, Erol Bulut konusunda ciddi bir sıkıntı oluştu. Ben Erol Bulut'un şunu söyleyeyim. Ee, yine böyle bir başka takımda çok iyi işler yapacağını düşünüyorum ama e, bu tür takımlarda e, tırnak içinde yine söyleyeyim çünkü çok e, önemli nokta. E, işi bilen kişinin çok olması, işi işe müdahale eden kişinin çok olması e, bazen de onunla mücadele edebilecek, baş edebilecek performansınız yoksa sizi olumsuz yöne sevk edebiliyor. Onu da söylemem lazım ki son Gençler Birliği maçında daha ilk kırk beş dakika bitmiş maç bir bir iken panik butonuna basılması, herkesin bir taraftan konuşması, herkesin bir taraftan akıl vermesi sonuçta Önünde kırk beş dakika olan bir takım e, henüz daha bir şey tükenmemişken bir birken maç üç beş ikiye geçti. Pelkas sol tarafa geçti. Sonra içeri geçti. İrfan Can geldi. elli yedinci dakikada oyuncu değişikliklerinin dördü tamamlandı. Yani bütün bunlar açıkçası bir panik e, havasının e, uzantısı. Onun için de Fenerbahçe yönetimi önümüzdeki sene eğer e, Sayın Ali Koç devam ederse, ki bana göre edecek, e, bir yabancı teknik direktörle çalışacak gibi görünüyor. Fenerbahçe'de iki önemli konuyu, çok merak ettiğiniz ve sürekli sorduğunuz iki konuyu gündeme getirmeye çalıştım. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın, futbol dolu günlerle kalın.